Hayatımda ilk defa bir ülkeden başka bir ülkeye kara sınırından geçeceğim. Yürüyerek ülke değiştiriyorum. Sadece burada birazcık vakit geçirmek istiyorum. O kadar huzurlu bir yer ki anlatamam yani. Çok pahalı. Aşırı pahalı bir yer. <laughs> Görüyorsunuz işte böyle. Evet arkadaşlar, bugün on birinci ülkem Kosta Rika'ya gidiyorum. Şu an Panama Bocas del Toro'dan yola çıktım. Bir shuttle'la sınır bölgesine gideceğim. Sınır bölgesinden sonra da Costa Rica'nın Puerto Viejo şehrine geçeceğim. Hayatımda ilk defa bir ülkeden başka bir ülkeye kara sınırından geçeceğim. Hatta Türkiye dışında ilk defa ülke değiştiriyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Costa Rica'dan dönüş biletimi almadım. Otel rezervasyonu yapmadım. Bunların hiçbiri olmadan Kosta Rika sınırından geçmeyi deneyeceğim. Bakalım Türklere karşı nasıl davranıyorlar, İspanyolca hangi soruları soracaklar, benim İspanyolcam testten geçebilecek mi, hepsini göreceğiz. İstanbul Panama uçuşunda Panama'ya girerken bana şu soruları sormuşlardı. Nerede kalacaksın, İspanyolca biliyor musun, dönüş biletin var mı? Ben de dönüş biletimi ve kalacağım yer rezervasyonumu gösterip çok rahat bir şekilde girmiştim. Şu an bunlar olmadan girmeyi deneyeceğim. En kötü ne olur düşünüyorum. En kötü ret yerim ve Panama'ya Bocas'a geri dönerim. Benim için problem yok. Çünkü ne zaman döneceğimi bilmediğim için dönüş bileti almadım. Ve almak da istemiyorum. Bu koşullarda ben Costa Rica'ya girebilmeliyim. Ee, o yüzden bunu deneyeceğim şimdi. Hava çok sıcak. Almirante'ye gitmek üzere olan botuma doğru gidiyorum. Almirante'ye kara sınırı. Karaya geçtikten sonra karada shuttle'la e, Sixola ve Chingola, yok, Chicuru ve Sixola bölgelerinden geçip e, Kosta Rika sınırından geçeceğim. Arkadaşlar şu an Kosta Rika sınırına gidiyorum. Sixola kentindeyiz. Burada indik. Şimdi böyle on beş yirmi kişi sınırdan geçeceğiz. Arkadaşlar hiçbir soru sorulmadı. Ee, İspanyolca biliyor musun dedi. Biliyorum dedim. Bu kadar. Bastı damgayı. Şu an Costa Rica'ya geçebiliyorum. Çok iyi bir his. Bütün stresim geçti şu an. Bir tane kağıt verdiler. Panama'dan Costa Rica'ya yürüyerek geçiyoruz böyle bu şekilde. Hayatımda ilk defa yürüyerek ülke değiştiriyorum. Arkamda kaldı Panama. Şu an ben Costa Rica'ya doğru geçiyorum. Geçtikten sonra bir servis beni alacak ve Puerto Viejo'ya gideceğim. Uf, çok enteresandı ya. Ama çok kolay oldu. Costa Rica'da kalacağım, ilk konaklayacağım Puerto Viejo'daki hostelime geldim.
Arkadaşlar gördüğüm en iyi hostel burası. Kendi havuzu, kendi plajı, masaj salonu, e, spor alanı, her şeyi var. Yemekleri çok güzel. E, çok güzel ilgilendiler. Deskte süper bir hostele geldim. Ben iki günlük buraya rezervasyon yaptırmıştım ama kesinlikle uzatacağım. Sadece burada birazcık vakit geçirmek istiyorum. O kadar huzurlu bir yer ki anlatamam yani. Sadece bir e, şeye gidip, merkeze gidip kolon almam gerekiyor. Kosta Rika'da kolon kullanılıyor. Ee, Panama'da ben dolarla idare ediyordum ama burada kolon daha sık kullanılıyor. Yani dolar da alıyorlarmış ama çok değil. O yüzden kolon alacağım ve kendime buranın yerel hattından alacağım. Çünkü bende hala Panama hattı var falan filan. Şimdi böyle işleri halletmek için merkeze yürüyeceğim on beş dakika kadar. Sonra tekrardan görüşürüz. Kosta Rika'da ilk günüm süper başladı. Şimdi bir bisiklet kiraladım ve merkeze gidiyorum. Yürüyerek on beş dakikaymış ama bugün işte yürümek istemedim. Ee, bu bisikletin günlük kirası için beş dolar ödedim. Şu anlık benden böyle. Keyfim yerinde. Bisikleti de severim zaten. Kosta Rika ile ilgili ilk izlenimimi söylemek istiyorum. İnsanlar kesinlikle çok daha iyi, çok daha ilgili ve çok daha güler yüzlü. Bu ilk izlenimim. İkinci izlenimimse çok pahalı. Aşırı pahalı bir yer. Yani Panama ile alakası yok ya. Fiyatlar çok fark ediyor. Kolon bazında çok pahalı yani. Ben kolon değersiz diye ucuz zannediyordum ama bir şey üç bin kolondan aşağı değil yani. Bugün güneşi Kosta Rika sahillerinde batırıyoruz. Diğer insanlarla beraber şu an gün batımını izlemek için buraya geldim. Bugün biraz alışveriş yaptım Kosta Rika'da. Birkaç tane hediyelik eşya aldım kendime. Magnet ve tişört aldım. Şu an bir passion fruit suyu içiyorum. Meyve suyu içiyorum yani. Çarkıfelek suyu. Buna iki bin kolon ödedim. Yani şöyle söyleyeyim, bin kolon elli lira. iki bin kolon yüz lira. Yani şu meyve suyuna yüz lira ödedim. Çok pahalı bence. Ee, Türkiye'ye göre pahalı, Panama'ya göre pahalı. Şu an burası hemen hemen e, Amerika ile aynı diyebiliriz. Yani Amerika'nın pahalı bölgeleriyle mesela L A ile Los Angeles'la aynı şu an buradaki fiyatlar. Dün birine sordum, Los Angeles'taydı. Ee, bir meyve suyu ne kadar diye. yüz iki yüz lira falan diye yani onun söylediğine göre. Bu da yüz lira yani. Neyse tadını çıkarmaya bakacağım ama birazcık tasarruflu gezmem gerekiyor Kosta Rika'da. Bunu fark ettim. on birinci ülkemde ilk günümü tamamladım Kosta Rika'da. Ee, ve gün batımını izlemek için şimdi bir sahile geldim. Ve marakuya suyu yani passion fruit yani Türkçesi çarkıfelek meyvesinin e, meyve suyunu içiyorum. E, Kosta Rika'da şöyle bir söz var arkadaşlar. Pura vida, yani e, her şey olacağına varır, sıkıntı yok, dert etme anlamında kullanılan, Kosta Rikalıların teşekkür etmek için, rica etmek için, hoş geldin demek için kullandığı böyle ortak bir söz. E, bir anlamı var, onlar için bir hissiyatı var. E, çok büyük anlamlar yüklemişler. Her tişörtte, her magnette Pura Vida yazıyor. E, birine bir şey sorduktan sonra teşekkür ederim diyorsunuz, Pura Vida diyor. Yani aynı zamanda hoşça kal olarak da kullanıyor. Yani bunun benzeri Zanzibar'da vardı. Zanzibarlılar e, bu gibi bir ifade için Hakuna Matata'yı kullanıyorlardı.
E, no problem gibi. E, Pura vida demek istiyorum. E, şu anda zaten çok huzurlu ve mutlu hissediyorum. Kosta Rikalılar inanılmaz güzel, güler yüzlü, e, mutlu, huzurlu insanlarmış. O yüzden bana da yansıdı. E, biraz olsun stresim üzerimden gitti. E, şu güzelim gün batımını izlerken de zaten insan stresli pek olamaz. E, bakalım. Daha tabii ki Kosta Rika'da keşfedecek çok yer var. Ben şu anda Puerto Viejo'dayım. Buranın merkezini e, tamamen gezdim sayılır. Biraz fiyatlara baktım. Hmm, açıkçası fiyatlar çok pahalı. Kosta Rika acayip pahalı bir e, ülkeymiş. Yani burada kolon geçiyor. En ucuz şey, bakın en ucuz şey üç bin kolon. Yani e, yüz liraya tekabül ediyor. E, işte Amerikalıların çok olmasından kaynaklı fiyatlar böyle. Çünkü Amerikalıların en çok geldiği e, Central, Orta Amerika'daki ülke Kosta Rika. O yüzden de fiyatlar çok artmış. Ve şöyle bir durum var. Kosta Rika diğer e, Güney Amerika ve Orta Amerika'daki ülkelere göre hem daha güvenli hem daha gelişmiş. E, o yüzden fiyatlar daha pahalı. E, yani öyle ama olsun, biz bir şekilde Kosta Rika'da gezeceğiz ya. <laughs> Görüyorsunuz işte böyle.